İsmim Muhammed Talha. 7-8 senedir bu sektörün içerisindeyim, oyun sektörünün içerisinde. Şu anda da Bağcılar Belediyesi içerisinde E-Spor Merkezi'nde yönetici olarak çalışmaktayım. Şu anda 15 adet çalışanımız mevcut. Yani güvenlik vesaire bunları da sayarsak 4-5 kalem iş tanımız mevcut şu anda burada. Bunlardan öncelikle biz burada e-sporla alakalı hizmet veriyoruz. Yani oyun içi eğitim veriyoruz aslında. Bir oyunu %100 performansla nasıl oynayabiliriz, nasıl oynatabiliriz bunları öğretiyoruz. Bunların eğitimlerini veriyoruz.
Şimdi önce öğrenci olup olmadığını sorup öğrenci kartı ya da kimliğinden bakarak ilerliyoruz. Akabinde danışma arkadaşlarımız, evet, bir yoklama fişimiz var. Orada saati ve isim soyisim listesi oluyor. Arkadaşlar internet üzerinden başvuru sağladıktan sonra buraya gelip bir form düzenliyorlar. Ondan akabinde de Bağkart'a başvuru yapıldıktan sonra turnike sistemini Bağkart'la beraber kullanarak aktif geçişlerini sağlayabiliyorlar.
Ben Zeki Mert Ünü, 25 yaşındayım. Valorant oyunu başladığından itibaren beta sezonu hariç ilk sezondan beri takım çalıştırmaya başladım ve koçluk görevi üstleniyorum bu oyunda.
Günlük rutinim ise sabah geldiğimde bilgisayarların güncellemelerini kontrol ediyorum. Varsa yapıyorum. Yoksa da tekrardan üstteki sınıfları, turnuva odalarını kontrol ediyorum. Bir turnuva anında bilgisayarımız çalışmaz ise onu önceden hazırlıklı olarak yapıyorum. Sunucumuza tam erişimim olduğu için herhangi bir sorun olduğunda kontrol edebiliyorum. Kontrol altına alabiliyorum.
Burada FPS oyunu üzerinden ders veriliyor ve sadece Valorant oyunu üzerinden ders veriyoruz. Ya, tabii ki haftalık olarak ders programımız var. Öğrencilere burada eğitimler veriyoruz. En azından hani Valorant terimleri olsun. Çocuklarla burada maç izliyoruz, profesyonel maçlar izliyoruz, profesyonel voice com'lar dinliyoruz, profesyonel takımlara ait. Bu şekilde eğitimlere devam ediyoruz. Günlük rutinimde burada tam olarak antrenör pozisyonundayım. Fakat işte buradaki öğrencilerimizin kişisel gelişimini de oyun üzerinden takip etmekteyim.
Günümü genel olarak böyle dolduruyorum.
Koçum eğim çalış, yani eğim üzerinden gidiyorum. Mesela oyuna gireceksem 2 saat eğim kasıp sonra oyuna giriyorum. İlk başladığımda kötüydüm ama buraya geldim. Bilgisayarlar iyi, paralar, ekipmanlar iyi olduğu için yükseldim rank olarak da. Yani hoşuma gitti burası. Biz gençler için burası aşırı iyi. Yani burası olmasa mesela buralara gelemeyebilirdim ben. Başkanım sağ olsun yani.
Tesisimizin günlük rutinleri, yani biz günlük olarak öğrencimize 3'er saat bir hizmet veriyoruz aslında burada. Belli bir gruplar açısından. İşte örnek olarak antrenman A, antrenman B, antrenman C olarak gruplara ayırmış bulunmaktayız. 3'er saat öğrencilerimiz geliyor. Bizlerin gruplarımızda burada eğitimlerini alıyorlar. Örnek olarak genel için şöyle bir şey söyleyelim. 2 saat bizzat oyun içi eğitim veriyoruz. 1 saatte sözlü olarak oyun anlatımıyla alakalı. Dediğim gibi performanslarda yansıması açısından oyun içi sözlü eğitim diyebiliriz ona da.
Yukarıda antrenman odalarımız var. Antrenman odası da A ve B olarak iki sınıftan oluşmakta. Ve haftalık olarak buraya yaklaşık 100'e yakın öğrencimiz geliyor. Gelip burada pratik ve teorik olarak derslerini tamamlayabiliyorlar.
Günün her saati boş olduğu için her gün gelip kendi kendime antrenman yapabiliyorum istediğim kadar. Hani saat sorunum olmadığı için. Koçumuzun yönlendirmeleri daha çok böyle karakter üzerine oluyor. Karakterlerin skill'lerini falan daha rahat çözmeme yardımcı oldu. Zaten ben oyun dediğim gibi bilmiyordum adam akıllı ama 3 haftada çözdüm sayılır.
Burada turnuva odaları olsun, diğer odalar olsun, koçlar olsun gayet ilgililer. Eğer takımca gelirsen buraya düzgün şekilde antrenman prek atabiliyorsun, alıştırma yapabiliyorsun, koçlardan destek alabiliyorsun. O yönden bayağı iyi, oyuna da etki ettiğini düşünüyorum yani. Burada kime sorsanız aynı şeyleri söyleyecektir.
Daha önce hiçbir e-spor takımında oynamadım ama oyuna odaklanırsam takımımla beraber ileride düşünüyorum, evet. Burada antrenman zamanları genellikle ben buraya gelmeden önce tek başıma giriyordum ve bu beni rank kasmalarda vesaire çok zorluyordu ama artık burada takım arkadaşlarımla beraber 5 kişi giriyoruz ve bu da benim daha iyi oynamamı, daha iyi adapte olmama seçenek oluyor. Oyunlardaki pikleme konusunda veya herhangi bir zamanlama, timing Bu konularda daha iyiyim artık ve DPI'mi daha iyi biliyorum.
Oyuncuları kişisel olarak gelişimine bağlı olarak eğer bir takım oluşturduklarında bu kimyayı oturtabilirsek tabii ki buradan profesyonel oyuncu çıkartabiliriz. Her kişi biraz daha kendi pratiğinden sorumludur. Eğer gerçekten günlük rutinini iyi yapıyorsa ve hedeflerini gerçekten belirleyip iyi bir yere gelmeye çalışıyorsa o oyuncu, tabii ki gerçekten burada destek olarak o kişinin elinden tutarak iyi bir yerlere gönderebiliriz. Tabii ki Bağcılar E-Spor olarak bir profesyonel takım kurmayı hedefliyoruz burada.
Sistemler aslında oyun için ve yazılım için üst seviyede. Ekipmanlarımız olarak 3060 kullanıyoruz. 64 GB RAM'imiz var. i7 11700KF Intel işlemcimiz var. Onun dışında Pusat ürünlerini kullanıyoruz. Pusat kulaklık, mouse, klavye, sıvı soğutma sistemi kullanmaktayız.
Ekipmanlar zaten aşırı kaliteli, hatta baya baya kaliteli ekipmanlar. Tasarım zaten malikane gibi, aşırı baya güzel bir yer. Çok iyi bir mekan yani. Cennet gibi bir yer burası. Herkesin gelmesini tavsiye ederim buraya diyor.
Buranın tasarımı benim ilk gördüğümde çok hoşuma gitti. Ferah ve çok güzel yani dizayn edilmiş. Herkesin buraya gelmesini öneririm. Ekipmanlar da son derece kaliteli. Her oyunu sıkıntısız şekilde açabilir. Evet.
Ya burası çok kullanışlı bir yer. Bayağı bir verimli oldu yani buranın kurulması ve gerçekten benim kendi açımdan gördüğüm en işlevli yer. Çünkü e-spor daha yeni gelişmekte olan bir sektör. Belediyemizin gerçekten böyle bir şey yapması beni çok gururlandıran ve çok hevesle takip ettiğim bir şey. Çünkü benim zamanımda böyle şeyler yoktu ve açıkçası internet kafelerde büyüdük. Size ayrılan vakti tamamlayıp bir koç ile işte başınızda duran sizle ilgili bir kişi ile çalışmak insanı hem profesyonel açıdan ileri götürüyor hem de gerçekten o mentali korumaya, o sinir stresi bir şekilde dizginlemeye yarıyor. Bu açıdan gayet iyi olduğunu düşünüyorum.